Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle bugünkü paylaşacağım tarifim patatesli, dereotlu nefis bir tuzlu kek olacak. Hemen detaylı anlatıma geçiyorum. Öncelikle çırpma kabımızın içerisine 2 adet büyük boy çift sarılı yumurtamızı alalım. Eğer küçükse 3 tane de kullanabilirsiniz. İkinci yumurtayı da kırdıktan sonra şimdi tarifime diğer malzemelerimi ekleyerek devam ediyorum. Klasik bir çay bardağıyla bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı da süt ekliyorum. Yine aynı ölçüm bardağıyla bir çay bardağı da sıvı yağ ekledikten sonra diğer malzemeleri ekleyerek devam ediyorum. Toplamda 3 çorba kaşığı dolu dolu toz şeker ekliyorum ve 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekleyerek tüm bu sıvı malzemeleri güzelce bir çırpıyorum. Birbirleriyle bütünleşinceye kadar çırptıktan sonra katı malzemelerini ilave etmekle tarifime devam ediyorum. Ben bu tarz tuzlu keklere çok yakıştırdığım için içerisine bir çorba kaşığı dolu dolu çörek otu ekliyorum. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Şimdi burada 1,5 su bardağı unum var. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamı ekledikten sonra güzelce bir çırpıyorum. Un oranını muhakkak temkinli olarak ayarlayalım arkadaşlar. Yumurtanızın ebatlarından, bardağınızın ölçüsünden değişiklik gösterebilir. Şimdi güzelce bir çırptım. Artık yeteri kadar un aldığına göre şimdi diğer malzemelerini ilave ediyorum. Burada küp küp doğramış olduğum 50 gram köy peynirim var ve incecik kıymış olduğum bir demet de dereotum. Ekledikten hemen sonra bir orta boy küpler halinde doğramış olduğum gördüğünüz gibi patatesimi de ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri bir spatula yardımıyla karıştıracağım. Buna benzer daha önceden yapmış olduğum pırasalı tuzlu kek de vardı. Onu da çok sevmiştiniz. İsterseniz görmeyen arkadaşlarım varsa yukarıya linkini bırakayım. İzlemek isterseniz ona da tıklayabilirsiniz. O da nefis bir tuzlu kektir. Şimdi güzelce bir karıştırdım. Orta boy bir borcamımı aldıktan sonra tabanını öncelikle bir yağlayacağım. Ben bu şekilde yağlı kağıtta değil de normal borcamın içerisinde pişirdim. İsterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Tamamen fırçayla her tarafını yağladıktan sonra hazırlamış olduğum tuzlu kek harcını borcamımın içerisine boşaltıyorum. Bu arada sıcak fırına göndermiyorum ben hiçbir kek hamurunu arkadaşlar. Sizler fırınınızı nasıl ayarda daha güzel pişiriyorsa o ayarda pişirin. Ben şimdi kekimi boşaltırken fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Isınmadan şimdi hemen kekimi içerisine göndereceğim. Kek hamurunu boşalttıktan sonra isterseniz üzerini süslemede yine çörek otu, susam, haşhaş gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Ben bu anlamda da susam tercih ettim.
Üzerine bir tutam daha susam serptikten sonra önceden ısıtmamış olduğumuz fırına göndererek 180 derecelik fırında güzelce kabarıp nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Toplamda ben 50 dakika pişirdim arkadaşlar. Şimdi tuzlu kekimizin pişmiş aşamasıyla tarifimize buyurun devam edelim. Mis gibi kokular eşliğinde tuzlu kekimiz artık servise hazır. Gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz çay saatlerinizde, isterseniz kahvaltılarınızda masanıza eşlik edecek nefis bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diliyorum. Ve iç dokusunu sizlerle paylaşarak videomu sonlandırıyorum. Daha önceden paylaşmış olduğum onlarca çeşit börek ve hamur işi tarifime göz atmak isterseniz yukarıya bıraktığım oynatma listesine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.